Yerine taşıdık. Bu kapsamda kamu kaynaklarını etkin ve verimli kullanmak adına 52 dersliğimizi kullanılabilir hale getirdik. Ve kamuoyunun da bu noktada açıkçası çok büyük bir talep vardı velilerimizden. Kamuoyunu da mutlu etmiş olduk. Çünkü Göksu İlkokulu'nda yaklaşık 1400 öğrencimiz eğitim ve öğretim görmekteydi. Açıkçası şehrin trafiği bile bu değişiklik sonucunda rahatladı.
Kesinlikle.
Onun dışında tüm idarecilerimize atölye çalışmalarıyla 60 atölye yaptık. Tüm idarecilerimize Türkiye Yüzyılı Maarif Modeli kapsamında eğitimler verdik. Öğretmenlerimize yine eğitimler verdik. Ve bunun neticesinde kısa bir sürede okullarımızı açılır hale getirdik. Onun dışında 6 Şubat depreminden dolayı 12 okulumuzda yıkım kararı vardı. 8 okulumuzun da güçlendirmesi vardı. Bu okullarımızla ilgili yine çalışmalar yaptık. Okullarımızın birleştirilmesi, ayrılması noktasında bir takım çalışmalarımız oldu. Ve yine öğrencilerimizi ve velilerimizi mutlu edecek kararlar aldığımızı düşünüyoruz. Onun dışında eğitim öğretim yılıyla ilgili şunu söyleyebilirim. Biz bu sene şunları düşünüyoruz. Açıkçası proje olarak söylüyorum bunu. Silifke'mizde özellikle Türkiye Yüzyılı Maarif Model'de biliyorsunuz kök değerlerimiz çeşitlendi.
Evet.
Adalet, saygı ve sorumluluk adı altında 3 tane çatı değerimiz var. Ve bunların altında da çevre, huzurlu insan,
Gelişim.
kişisel gelişimle alakalı sorumluluklarımız, kök değerlerimiz var. Bunları gerçekleştirmek adına Silifke'deki STK'larla, Kaymakamlık Sosyal Yardımlaşma Vakfı'yla, Kızılay'la, müftülüğümüzle, Huzurevi'yle projeler yaptık. Bunu neden yaptık? Öğrencilerimizin bu kök değerleri, az önce saydığım kök değerleri kazanabilmesi adına açıkçası burada öğrencilerimize öğrenme dışı sosyal ortamlar yaratmaya çalıştık. Öğrencimiz huzurevine gittiği zaman yaşlarımıza bir kitap okuyarak sorumluluk duygusunu, insan sevgisini, yardımseverliği öğrenecek. Onun dışında Kızılay'a gittiği zaman öğrencilerimiz orada yardım kolileri hazırlama, kan bağışında yardım etme gibi. Yine Kızılay'ın Silifke'mizde butiği var. Oradan yardıma muhtaç insanlar yararlanıyor. Bu konuda da yine öğrencilerimiz orada sosyal sorumluluk projelerini yerine getiriyor.
Onun dışında Tarım Üretim Fen Okulumuz var.
Evet.
Burada öğrencilerimiz, özellikle anaokulu ve ana sınıfı yaş grubundaki öğrencilerimiz burada her ay bir aktivite belirledik. O aktiviteyi gelip özellikle köydeki öğrencilerimizi, taşıma merkezli okullardaki öğrencilerimizi buraya getiriyoruz. Tarım Üretim Fen Okulu'na gelip oradaki o ayki etkinlik neyse onu yerine getiriyor. Ardından da burada belirlediğimiz yerde yemeklerini yiyip köylerine geri gönderiyoruz. Aziz Sancar Bilim Merkezimiz var. Burada öğrencilerimiz yine öğrenme dışı ortamlarla karşı karşıya, özellikle fen bilimleri ve matematik alanında çok güzel orada teknolojik yatırımlar var ve burada öğrencilerimiz ders dışında çok güzel aktivitelerle öğrenmelerini gerçekleştiriyor. Bu sene yine proje olarak Metcem Akıl ve Zeka oyunlarımız var. Metcem'in sponsorluğunda yapıldı. Kısa sürede inşallah onu da açacağız. Şu an faaliyet göstermekte.
İnşallah.
Burada da yine öğrencilerimiz özellikle geleneksel Türk oyunlarını başta olmak üzere tüm modern oyunları burada öğrenmeye başladılar inşallah.
Evet.
Onlar da Metcem'deki arkadaşlar da özellikle kırsaldaki okullarımızı gezerek öğrencilerimize hem akıl ve zeka oyunlarını tanıtıyorlar hem de onların yararlanması anlamında planlamalarını gerçekleştiriyorlar. Şu an için bu şekilde.
Evet Fevzi Bey, göreve gelir gelmez dikkatimi çekti. Hemen bir proje ekibi oluşturdunuz efendim. Yani çok gerçekten dikkat çekiciydi.
Tabii ki.
Pek çok proje hayata geçti. Pek çok proje hazırlanıyor. Ben geçtiğimiz günlerde bir televizyon kanalında havacılıkla ilgili, model uçaklamayla ilgili hemen okullarda projelerin başladığını gördüm.
Evet. Evet.
Herhalde uzaya çıkan ilk Türk de Silifkeli olması sebebiyle sanırsam bu anlamda biraz daha Silifke'de çocukların özellikle uzaya karşı bir ayrı bir ilgi alanı oluşturulacak gibi de duruyor efendim.
Kesinlikle, kesinlikle. Evet, bu noktada Silifke Türk Hava Kurumu'yla görüşmelerimiz oldu. Onların model uçak kurslarıyla alakalı. Bu model uçak kurslarını eğitimci sorunu vardı. Bunu halk eğitim kanalıyla çözmeye çalışıyoruz. Kendi öğretmenlerimize bu eğitimi aldırarak okullarda öğretmenlerimizin her okulda bunu yaygınlaştırarak model uçak kursu açmasını şu an için planlıyoruz. Şu an tek bir merkezde yürüyor bu model uçak kursu. İnşallah bunu eğiticileri kazandırarak, kendi eğitimcilerimizi Silifke'ye kazandırarak tüm okullarda yaygınlaşmayı planlıyoruz.
Evet. Şunu da sormak istiyorum efendim. Eğitim sadece müfredattan mı sınırlı? Yani bu noktada bakıyorum Silifke İlçe Milli Eğitim Müdürlüğü'nde müthiş bir çocukların sosyalleşmesi, çocukların ikili ilişkilerinin artırılması noktasında da projeler paylaşılıyor, haberler paylaşılıyor.
Bu gerçekten çok sevindirici. Yani eğitim sadece hakikaten müfredatta sınırlı kalmamalı diye düşünen insanlardan biriyim ben de. Siz de o fikirdesiniz ki bunları hayata geçiriyorsunuz.
Kesinlikle. Maarif model, bu sene uygulanmaya konulan Maarif model de zaten bize bunu açıkçası yapmamızı emrediyor diyeyim. Maarif modelde öğrencilerimizin erdem, değer, eylem modeli kapsamında okul dışı öğrenme ortamlarına ihtiyaçları var. Bunu da biz bu konuda biraz şanslıyız. Az önce saydığım Tarım Üretim Fen Okulu, Aziz Sancar, Akıl ve Zeka Oyunları ve bizim ayrıca STK'larla yaptığımız projeler kapsamında bunu gerçekleştirmeyi hedefliyoruz. Çünkü biz öğrencilerimize eğer değer kazandırmak istiyorsak, bahsettiğimiz o 20 kök değer, yani yardımsever, vatansever, saygı, sevgi, huzurlu bir insan. Merkezinde zaten Maarif modelin yetkin ve erdemli insan var. Biz bunu gerçekleştirmek istiyorsak okul dışı öğrenme ortamlarına ihtiyacımız var. Malum dijitalleşme çağındayız.
Evet.
Öğrencilerimizin olabildiğince dijitalleşmeden uzak tutmamız gerekiyor. Biz bu konuda şöyle bir şey yaptık. Her ay velilerimize ve öğretmenlerimize dijitalleşmeyle ilgili, dijital çağda çocuk olmanın zorluğuyla ilgili eğitimler veriyoruz. Geçen ay kendi okul müdürlerimiz, sosyal hizmet uzmanımız bu konuda eğitim verdi. Bu ayda, geçen haftaydı hatta cuma günüydü. Bahçeşehir Üniversitesi Dekanımız Yavuz Samur Beyefendi geldi. Öğretmenlerimize ve velilerimize dijital çağda çocuk olmakla ilgili, çocuk yetiştirmenin zorluğuyla alakalı eğitimler verdi. Biz öğrencilerimizi dijitalleşmesine karşı değiliz ama ekran bağımlılığı, dijital zorbalık gibi tehlikelerden mümkün olduğunca uzak tutmak adına onlara eğitimler düşünüyoruz ve bunları yeri ve zamanı geldikçe de uygulamaya koyuyoruz. Bu noktada ailelerin eğitimini çok önemsiyoruz. Çünkü ailelerde de dijital bağımlılık var. Anne babada da maalesef ekran bağımlılığı var.
Maalesef.
Bunu engellemek adına, bunun sürelerini kısaltmak adına, evdeki sohbet ortamını genişletmek adına, çünkü bir yerde okumuştum. Dijital bağımlılıkla en iyi mücadele sohbet etmek. Biz sohbet alanlarını genişlettikçe bu bağımlılıktan kurtulacağız.
Kesinlikle.
Tabii ki dijital bağımlılık, dijitalleşme kötü bir şey değil. Biz buna karşı değiliz ama
Çocuğun dijitalleşmesine değil mi? Yani orada sıkıntı.
çocuğun dijitalleşmesine karşıyız.
Evet.
Yani çocukların belli kullanım süreleri var bunun. Yaş gruplarına göre bu uzmanlar tarafından zaten belirlenmiş. Biz bu sorunu kesinlikle halletmeliyiz. Burada da biz Aile eğitimini çok önemsiyoruz.
Tam burada da şunu söylemek istiyorum. Silifke İlçe Milli Eğitim Müdürlüğü olaraktan aileleri ziyaret ediyorsunuz.
Evet.
Evlerinden de ziyaret ediyorsunuz. Öğretmenlerimizi ziyaret ediyorsunuz.
Evet.
Bu gerçekten çok güzel bir şey. İşte eğitimin sadece dört duvar arasında ve okulda kalmaması gerekiyor. Bunu çok güzel uyguluyorsunuz. Ne gibi geri dönüşler alıyorsunuz efendim? Aileler, öğretmenler siz evlerinde ziyaret ettiklerinde ne söylüyorlar?
Açıkçası okullar açıldıktan 2 hafta sonra biz bunun planlamasını yapmıştık Ar-Ge ekibimizde, proje ekibimizde. Her çarşamba tüm öğretmenlerimiz, özellikle 1, 5, 9. sınıf, bunlar maarif modeldeki bu sene uygulanan öğrenci sınıflarımız. Bu aileleri ziyaret ediyoruz. Ben de bu ziyaretlere her çarşamba ya da perşembe günü katılıyorum. Öğrencilerin evine gittiğimiz zaman bir kere öğrenci ailesi çok mutlu oluyor. Aile ile okul arasındaki bağı kuvvetlendiriyoruz. Onların kahvelerini içiyoruz. Kahvelerini içtikten sonra zaten sohbet o kadar güzel yerlere gidiyor ki öğrenciyle alakalı konuşuyoruz, ders başarısıyla, verimli ders çalışmayla ve onlara en önemlisi maarif modeli anlatıyoruz.
Değil mi?
Bizim amacımızın milli eğitim olarak başarılı çocuklardan ziyade erdemli, ahlaklı, iyi bir insan, medeniyet kuran, medeniyeti değiştirebilen bir nesil ortaya çıkarmayı amaçladığımızı anlatıyoruz. Bu noktada da ailelerden çok önemli destekler alıyoruz. Çok geri dönütler alıyoruz. Sosyal medyadan, özelden bize yazıyorlar. Lütfen bizim evimizi ziyaret edin diye. Geçen hafta mesela bizi ziyaret edin diyen bir ailemizin evine bizzat ben ziyaret ettim. Çok güzel geri dönüşler oluyor.
Ne güzel.
Öğretmenlerimiz de çok memnun. Öğretmen odalarını ziyaret ediyoruz. Öğretmenlerimiz de unutulmuş, aksatılmış bir olaydı veli ziyaretleri açıkçası. Yıllardır yapılmıyor.
Efendim Sayın Bakan yapıyor. Siz de öyle yapıyor musunuz? İdarecileri çıkarıp öğretmenlerle, öğretmenler odasında sohbet ediyor musunuz?
Biz onu henüz yapmıyoruz. Şöyle bir şey yapıyoruz. Kasım ayından itibaren öğretmenlerimizle öğretmen buluşmalarını okul dışında planlayıp orada öğretmenlerimizin her türlü sorusunu cevaplamayı, her türlü sorununu çözmeyi, yani herkese serbest, sorun yok.
Çok güzel. İdareciler olacak mı efendim? Peki.
<laughs> Soru serbest yani o konuda.
Eyvallah.
Herhangi bir şey yok orada, sınır yok.
Ne güzel.
Hı hı.
Ya tabii ki aslında öğretmenlerimizin de mutlaka ki kendilerine göre pek çok sorunu vardır. <coughs> Onları da muhakkak ki İlçe Milli Eğitim Müdürü ile paylaşmak, dertleşmek, sorunlarına belki çözüm aramak isterler. O anlamda Sayın Bakanımız Yusuf Tekin'in de başlattığı bu güzel hareketi biz de açıkçası çok takdir ettik, çok da takdir ediyoruz.
Evet. Kesinlikle.
Çok güzel bir davranış. Ümit ediyorum ki bunlar yaygınlaşır. Öğretmenlerimiz de idarecileriyle sohbet etme imkanı olur.
Kesinlikle biz göreve geldiğimden itibaren kapım sürekli açık.
Özellikle öğretmen arkadaşlar, memur arkadaşlarımız, çalışanlarımız, vatandaşlarımız, velilerimiz, eğitim camiası çok büyük bir camia. Her evde öğrenci olduktan sonra eğitime iç içe oluyorlar, eğitime müdahil oluyorlar.
Çok
O noktada inanın akşam 8-9'a kadar ben öğretmenlerimizi, velilerimizi, arkadaşlarımızı dinlemekle geçti. Bundan da çok keyif aldım. Notlarımı aldım. Bir nevi ilçeye gelmeden önce, yani ilçe müdürlüğüne geçtikten sonra okullarımız açılmadan önce tüm sorunları dinlemiş oldum. Biriktirdim kendimce ve onların söylediklerine göre de bir çözüm yolu bulmaya çalıştım.
ne güzel.
Onları dinlemek, onlarla hasbihal etmek, sohbet etmek, dertleri küçük de olsa onlara dokunmak, çözmek, tüm camia için söylüyorum bunu. Çok hoş bir duygu. Anlatılmaz duygular bunlar. Tarif edilmez duygular.
Şimdi göreve geleli çok olmadı ama o kadar çok insana dokunmuşsunuz ki programa çıkmadan önce duyuruları yaptığımızda açıkçası çok övgü dolu cümleler aldık sizinle ilgili.
Evet. Evet. Sağ olsunlar.
Gerçekten biz de buradan teşekkür etmek istiyoruz öğrencilerimiz adına, öğretmenlerimiz adına. Hakikaten insanlar şunu bekliyorlar. Kendilerine dokunulmasını istiyorlar.
Kesinlikle.
İnsanlarımızın da dinlenmeye ihtiyacı var. Hele de böylesine eğitim gibi ailelerin, insanların hassas olduğu bir noktada sizleri karşılarında görünce daha bir güvenleri kendilerine geliyor. Yalnız olmadıklarını hissediyorlar. Geleceğin teminatı gençlerimizi en iyi şekilde yetiştirmek, onları en iyi şekilde donatmak, hayatın bütün zorluklarına göğüs gerecek şekilde yetiştirmemiz gerekiyor. Yaşadığımız topraklar, yaşadığımız coğrafya çok zor bir coğrafya. 1000 yıldır bu coğrafyada hakikaten çok büyük mücadeleler verdik. Vermeye de devam edeceğiz. Durumlar da onu gösteriyor. O yüzden de pırıl pırıl, dop dolu gençler yetiştirmemiz gerekiyor ki Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ni daha ileriye, daha yükseğe taşıyabilsin. Bu da ancak öğretmenler vasıtasıyla olacak. Ulu Önderimiz Mustafa Kemal Atatürk'ün de dediği gibi yani bizi geleceğe taşıyacak olanlar gençlerimiz ve onları yetiştirecek öğretmenlerimiz tabii ki.
Evet.
Buradan 29 Ekim'de yaklaşıyor.
Evet.
Hem 29 Ekim'le ilgili neler düşünülüyor efendim?
Cumhuriyet.
Hem de buradan öğrencilerimize, öğretmenlerimize bir mesajınız var mı?
Evet.
Onlardan istekleriniz var mı?
Evet, Cumhuriyetimizin 101. yılı bu sene inşallah tüm coşkuyla tüm ülkemizde kutlanacak.
İnşallah.
Buradan da herkesin Cumhuriyet Bayramı'nı şimdiden kutluyorum. Cumhuriyet Bayramı için bizler neler yaptık? Şu an turnuvalarımız var. Tüm öğrencilerimizin sportif turnuvalara kattık. Voleybol turnuvası var. Masa tenisi turnuvamız var. Futbol turnuvamız var.
Çok güzel.
Tabii Gençlik Spor'un da aynı şekilde ilçe genelinde uyguladığı turnuvalar var. Güzel bir hazırlığımız var açıkçası.
Bunlar anlamlı günler. Bunları unutmamalıyız, yaşamalıyız kesinlikle. Cumhuriyet Bayramı'nı biz Milli Eğitim olarak öğrencilerimizle birlikte tüm coşkuyla, tüm okullarımızda inşallah kutlayacağız.
İnşallah.
Dediğinize katılıyorum. Öğrencilerimizin bundan sonra, yani Maarif modelden sonra bizim amacımız şu: Maarif modelle birlikte tüm ideolojilerin üstünde milli bir şahsiyet oluşturmak ve bu milli bir şahsiyetin düşünebilen, sorgulayabilen, araştırabilen, hür düşünen, özgür ruhlu, medeniyet kurup medeniyet açabilen bir nesil yetiştirmek istiyoruz.
Kesinlikle.
Burada Cumhuriyet değerlerimizle, milli manevi değerlerimize sahip olmakla olunabileceğini zaten bakanlığımız gördüğü için bu modeli bu sene uygulamaya başladı. İnşallah biz bundan sonra Silifke olarak kendi üzerimizde zaten İl Milli Eğitim Müdürümüz Fazilet Durmuş da bu noktada gerçekten çok şanslıyız. Hani futbolda bir deyim vardır ya, tam saha pres.
Evet.
İnanın tam saha pres yapıyor. Konuya çok hakim, detaylara çok hakim. Hepimiz gece gündüz eğitim için neler yapabiliriz diye inanın tartışıyoruz, toplantılar yapıyoruz, konuşuyoruz. İnşallah bundan sonra her şeyin ben daha güzel olacağını düşünüyorum Silifke adına. Buradan öğretmen arkadaşlarımıza şunu diyorum. Maarif modelde kendilerine verilen rolle ilgili üzerine düşen tüm sorumlulukları öğretmen arkadaşlarımızın yerine getirmesini, biraz daha fedakarlık yapmalarını onlardan rica ediyorum. Velilerimizin özellikle ekran bağımlılığı ve dijital bağımlılıkla ilgili öğrencilerimize, çocuklarına rol model olmalarını istiyorum. Evde kendilerine sohbet imkanları yaratmalarını istiyorum. Onlardan da, buradan da velilerimize bir mesaj olsun. Sadece eğitimde akademik başarı yok. Velilerimize buradan yeni bir mesaj olsun. Çocukları akademik anlamda çok zorlamayalım. Öğrenciliklerini yaşasınlar. Bizim hazırladığımız sosyal ortamlar, eğitim dışı sosyal etkinliklere katılmada onlara yol göstersinler, desteklesinler. Bunları onlardan rica ediyoruz. Akademik başarı gerçekten her şey değil. Bir çocuğun yetişmesi için yeterli bir şey, tek başına yeterli bir şey değil yani akademik başarı.
Da yaşamalı Sayın Müdürüm. Yani ben fazla ödevlerden, fazla sıkılmadan açıkçası doğru hedefe ulaşabileceğimizi düşünmüyorum.
Kesinlikle.
Tam tersine özgüvenli, kendinden emin, okuldan korkmayan, ah öğretmenim işte sınav vardan korkmayacak bir nesil yetiştirmemiz gerekiyor. Bunu
Ayakları yere basan bir nesil yetiştirmeliyiz.
yaptığımız zaman zaten Çocuklarımız derslerini mutlaka ki yapacaklardır. Mutlaka ki hayata hazırlanacaklardır. Onlar da işte sizin gibi böyle pozitif düşünen, gerçekten Türkiye yüzyılında, Türkiye Maarif modelinin zaten amacı, ruhu da bu, özgüvenli bir nesil yetiştirmek. Bu anlamda verdiğiniz mesajlar çok önemli.
Teşekkür.
Ben çok teşekkür ediyorum.
Ben de çok teşekkür ediyorum.
Hakikaten yaptığınız çalışmalar çok güzel. Biz de yakından takip ediyoruz. İnşallah daha güzel çalışmalarda yine mikrofonumuzu uzatmak, yine sohbet etmek imkanı da yakalarız efendim.
Tabii ki şu an bir projemiz daha var açıkçası.
Buyurun.
Masal evi açmayı düşünüyoruz.
Çok güzel.
Yani şu an uygun bir yer arıyoruz. Kapalı bir okul olabilir, başka kurumlardan alabileceğimiz bir yer olabilir.
Ne kadar güzel.
Masal evi açmayı düşünüyoruz. Burada o yaş grubuna ait öğrencilerimizin gelip öğretmenler eşliğinde onlara masal anlatmasını, masal anlatıcılığı yapmasını hayal ediyoruz. Böyle bir projemiz var. Bunu da en kısa sürede inşallah hayata geçirmeyi planlıyoruz.
İnşallah efendim, ben tekrar çalışmalarınızda başarılar diliyorum.
Teşekkürler. Sağ olun.
Evet değerli izleyiciler, bugün gerçekten başarılı bir insanı ağırladık. Mikrofonumuzu uzattık kendisine. Silifke İlçe Milli Eğitim Müdürü Fevzi Kültigin Eroğlu'na mikrofonumuzu uzattık. Göreve geldiği günden bugüne kadar yaptığı çalışmalarla zaten il genelinde gerçekten çok dikkate değer çalışmalar yaptılar. Ama en önemli özellik, en çok hoşumuza giden şey şuydu. Göreve gelir gelmez bir Ar-Ge ekibi, bir proje ekibi oluşturmasıydı ve projeler tek tek hayata geçiyor. İnşallah yarınlara daha güvenle bakabilen, yarınlara emanet edebileceğimiz gençlerin yetiştiği bir Silifke olacak, Mersin olacak, Türkiye olacak efendim. Başka bir mikrofonda, başka bir konuğa mikrofonumuzu uzatana kadar hoşça kalın.